Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyda, Ceyda Bahar Alkan. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün bir vlog videosu çekiyoruz. Ben şu an neredeyim, ne yapıyorum? Tatilim bitti. Yaklaşık bir ay sürmüştü. Aslında vlogu daha önce atacaktım. Hatta belli partlar çektim. Ama buraya geldim ve bugün salı günü, pazar günü geldim. Sabah 11 gibi. Yani yurda döndüm ve nedense bir türlü birleştiremedim videoları. O yüzden şu andayız. Okul ikinci günündeyiz. Çok yoruldum. <laughs> Dersim 12.30'da başlıyordu. Saat şu an 4.25. Daha yeni geldim. Aynı zamanda elimde kitaplarım var. Bunlar bizim hazırlık kitaplarımız. Ve bu arada daha önce söyledim mi hatırlamıyorum. Söylemiş olmam lazım. Evet söyledim. 80 almam <laughs> gerekiyordu hazırlıkta. Başarılı bir şekilde geçebilmek için. Yani 80 ve üstü. 83'e geçtim arkadaşlar. <laughs> Gayet yeterli bir sonuçtu. Ve şu an inter seviyesindeyim. Intermediate'dayım ve birazcık zorlanıyorum. Bunu size şöyle bir örnekle anlatmak <laughs> istiyorum. Şimdi dün ilk gün olduğu için çok fazla bir şey yapmadık ve bu arada hastayım. Bazen burnumdan konuşuyorum. Neyse. Bugün de ikinci günde yavaş yavaş bir şeyler yapmaya, konular yapmaya, işlemeye başladık. Reading parçası vardı bir tane. <laughs> Şimdi içinde bilmediğim kelime o kadar fazla ki can çekişiyorum anlamak için ve grup şeklinde yapıyoruz. Yani 3 kişi beraber işte reading'i okuduk. Hani sıralamamız gerekiyordu. Şey yaptık böyle. Orada şey yazıyor. İşte bir çalışma var. Hani araştırmacılar bunu araştırıyor falan filan. Ve bak aslında o kadar haklıyım ki. Reading'e şöyle başlıyor. İşte bir tane atasözü der ki diyor. Hani yaşlı bir köpeğe yeni bir davranış öğretemezsin. Yeni bir taktik öğretemezsin tarzında bir cümle var. Ondan sonra onun iki paragraf altında şey diyor. Scottish bilmem ne bilmem ne diye devam ediyor. <laughs> Ve ben de şey dedim. Bu paragraftan sonra bu gelmiyor çünkü Scottish dedim bir köpek ırkı. Allah'ım. O kadar şey oldum ki. Hayır bak o kadar emin söyledim bunu. Yani inanarak konuştum bir de. Ondan sonra orada hiçbir şey demedi. Yani yanımdaki iki arkadaşım da. Bir süre geçti. Tekrar paragrafları sıralaması üzerine konuşuyoruz. Burada da İskoçyalı bilim adamları diyor dedi, tamam mı? Allah'ım kafamı nerelere vursam. <laughs> Ben dedim Scottish bir köpek cinsi diye anladım. İskoçyalı bilim adamı diyormuş. Ay çok kötü oldu gerçekten. Işığım da çok kötü. Şöyle. Şöyle. Belki. Ama böyle de tutamam. Şu ışığı açsam belki daha iyi olabilir. Neyse hemen açıp geliyorum. Bekleyin iki dakika. Şu mu? Hayır. Benim aynısıydı sanki. Şu. Evet. Böyle ışık suratıma gelecek. Yani hani oldu olmadı gibi. Neyse. Orada bir şey parlıyor. Ne o ya?
Çok ilginç. Öyle yani. Şu anki durumum bu. <laughs> Birazcık daha çalışmam gerekiyor. Çünkü şöyle hani inter seviyesi 4 seviyemiz var ve 3. seviye oluyor. Ben 1'den 3'e geçtim şu anda başarılı bir şekilde. Ama şu an 2'den 3'e geçenler var. 1'den 3'e geçenler var. 3'te olup hala 3'te kalanlar var. Yani sınıfımız o kadar karma bir grup ki. Ve aslında ben hani baktığın zaman kur atlayabildiğim için yani geçtiğimiz dönem hani en çok çaba gösterip 2 seviye atlayan, kur atlayanlardan biriyim. Ama hani bilen hala biliyor ya da herkes hani bilip bilmediğini söylemiyor. Mesela hani o paragraf, yani o metinde zorlandım biraz. Ama yapacağız bir şekilde, yapacak bir şey yok. Aynı zamanda elimde şimdi hazırlık kitapları geldi ve ben bunları dışarıdan <laughs> aldım. Biliyorsunuz benim geçen dönem hazırlık kitaplarım 6900 liraydı. <laughs> Bu dönem sizce ne kadar azalır diye zannettim. Çünkü geçen dönem 5 kitap verdiler. Şu an 3 tane kitabım var ve 7500 lira. 7500. O paraya neler yapılmaz. Ben dedim ki bunu internetten bulurum. Ama dün Zeynep şöyle bir şey söyledi. Basımları farklı olabilir dedi. Yani aynısını aldığıma eminim. Nasıl bir farklılık olacak, neyi kastetti tam anlamadım. Ama dedim ki kitaplar gelecek. Geldiğinde bakacağız, göreceğiz. Zela da dün hiç beklemeden kitapları aldı okulun bookstore'undan. Onun kitapları da burada, büyük ihtimalle onunkilerle karşılaştıracağım. Yani bugün birazcık yorucu bir gündü. Sabah biraz edit yaptım. Ulti editleri yaptım. Hiçbir şey görmüyorsunuz siz ya. Çok kötü. Beğenmedim. Neyse. Umarım iyidir gerçekten. Bunu da açalım, bunu da açalım. Ki buna böyle bayağı değişik paketlemişler. Ve hepsini aynı yerden aldım diye. Bu ne ya? Ha tamam, okey. Tamam. Doğru kitap. Farklı bir şey zannettim. De aslında daha yayınlamadığım, yani parçalarını birleştirmeyeceğim için büyük ihtimalle yayınlamayı düşünmediğim kısımlarda şundan bahsetmiştim. Adliyeye gitmem gerektiğinden. Bu da ben 12. sınıfken hani sınava hazırlanıyorken yaşadığım bir durumdu. Şikayetçi olmuştum. Onunla alakalı mahkemem vardı ve o mahkemeye şu an Aydın'da giremeyeceğim, yani burada olduğum için ki mahkeme 2 hafta sonra falan. Onu İstanbul'a aldırmak istiyorum. O olayı da belki anlatırım. Çok hoş, tatsız bir, yani hoş bir olay değil, gayet tatsız bir olay. Onu İstanbul'a aldırmak istiyorum. İstanbul'dan katılmak istiyorum daha doğrusu. Onun hakkında bir dilekçe vermem lazım. Ben Sarıyer'de adliye var zannediyordum. Bir tane varmış ama eski, yani şu an kullanımda değil. Hani yalıların arasında bir yerde böyle haritadan baktım. Dolayısıyla İstanbul Adalet Sarayı'na gitmem gerekiyormuş. Önümüzdeki günlerde bir de o var. Yoğunum. Açtım.
Buraya geldiğimde aynı rutinlerim tekrar başladı. Bilmiyorum, biraz daha böyle hafif olur, daha alışabilirim diye düşündüm. Mesela pazar günü sabah 11'de geldim. 10,5 saate yakın otobüs yolculuğu yaptım. Yani direkt ya, hani yolda maksimum 3 saat falan uyudum. Hep uyanıktım, hep film izleyerek geçirdim. Buraya geldiğimde direkt uyurum diye düşünüyordum. Şöyle bir şey olmuş. <laughs> Şimdi bizim kızlar benden önce geldiler buraya. Hani birkaç gün önce ben maşallah pazara kadar beklettim. Pazar günü buraya vardım hani. Kızlar benden önce varmışlar. Ben onları arayıp hani ne yaptınız, durum ne, hani nasıl gidiyor diye sorduğumda Zelal şey demiş. Hani Ceyda önceden <laughs> söylemiş olalım. Senin burada bıraktığın bütün kuru yiyeceklerin hepsi kurtlanmış. Odayı kurt basmış. <laughs> Hani yani duymak isteyeceğim tek hani en son şeylerden biri olabilir gerçekten. Bayılıverecektim yani onu duyunca. Yani şöyle hani kuru yiyecek olduğunu düşündüğüm için hani bozulabileceğini ve kurtlanabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Yani bunu hatta anneme söylediğimde aldığım tepki çok manidar oldu. Diyor ki Ceyda diyor biz bunları evde nerede saklıyoruz. Bana da hep mantıksız gelirdi. Hani paketlenmiş kuru incir mesela niye buzdolabında beklesin ki? Ve biz onları yemiyoruz. Aylarca bekliyor mesela. <laughs> Hani bayağı ilginç gelmişti. Demek ki gerçekten varmış sebebi. Artık hepsini buzdolabına koydum ki yenilerini de getirdim. Odaya kurt basmış. Gerçekten basmış. Kızlar bir kısmını temizlemişler ama tavanlarımızda hala bazı kurtlar yürüyor. Evet gerçekten çok karanlık ya. Şöyle tutamıyorum, tutamıyorum, olmuyor. Ben mi böyle dönsem acaba? Bilmem. Ya da ışığın açısını değiştireceğiz. Tabii ki ya. Şurayı açmam lazım. Şimdi bak inanılmaz şeyler yapıyorum burada. Şöyle alacağım. Mesela. Ben mesela bunu çok severim. Gibi. Okey. Şurayı açacağım. Hatta odanın ışığını kapatırsam beni daha aydınlık görürsün. Tekrar gidiyorum. İşim yok, yine gidiyorum. Hadi bakalım. Yes. Ta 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 ta, çok güzel oldu. Bunu belki daha önce yapmalıydım. Şöyle. Evet, daha tatlı oldu. Çok güzel oldu. Heh. Nerede kalmıştım? Odayı kurtlar bastı. Ama çok ufak değiller. Birazcık iriler. Tavanlarımızda hala varlar. Boyumuz yetmiyor. Daha alamadık. Odayı ilaçlatmayı düşündük ama büyük bir kısmı gittiği için ve odayı hani ne bileyim ilaçlatınca belki birkaç gün giremeyiz. İlaçlatmak zararlı. İlaçların hepsi burada kalacak. Öyle daha düşünüyoruz yani. Ama yaşıyoruz onlarla. Ben bir yandan hala şunu açmaya çalışıyorum. Nasıl paketlemişlerse. İnşallah aynı kitaplardır da. Geri iade etmek zorunda kalmam. Haklı çıkmak istiyorum bir kere de gerçekten.
Size açılış yapacağız. Ve öğretmenime sordum. Dedim ki ben Foundation'dan geldim. Inter'e. Yani benden daha iyi seviyede olanlar var. Sorun bu değil. Benim kendi seviyemi geliştirmem gerekiyor. Ne yapabilirim diye sordum. Kütüphaneye git dedi. Bazı klasik kitapların sadeleşmiş versiyonları vardır. Git onları oku dedi. Öyle sanki dünyada hiç duymadığınız bilgilermiş gibi gideceğim. Bunları yapacağım. Yarın gitmeyi planlıyorum kütüphaneye. Belki kütüphaneden çekerim. Kütüphanemiz çok güzel. Ve şöyle şimdi bize hani Üne 101 diye derslerimiz var. Bu atıyorum kütüphanedeki bir kitabı nasıl alman gerektiği ya da hani okuldan nasıl faydalanabilirsin. Çünkü hani eğer okul gezip araştırıp bulmazsan 6 sene yani 5 sene okuyup mezun olursan hani bilmediğin bir sürü şeyler olabilir. Hayatında hiç duymadığın kurallar, hani imkanlar olabilir. Hani bunu biraz daha engelleyip azaltmak amacıyla ki bu çok mümkün yani gerçekten var. Hani bunu azaltmak amacıyla böyle belli başlı işte mesela ders nasıl ekrana çıkartıyor sana bunları öğretiyor hani o videolar. Kütüphanenin bir sürü imkanları varmış. Hiçbir fikrim yoktu <laughs> mesela. Üst katları falan onları daha yeni öğreniyorum. Öyle işte yarın giderim. Belki işte kütüphaneden çekerim. Orayı keşfederiz. Bazı kitapları ödünç almam lazım. Umarım başarırım. O şekilde. Ben şunları göstereyim. Bunları dışarıdan aldığım için göstermekte bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Yoktur. Aynı kitap gibi ya. Zela'nın da bunlardan. Ve artık bazı günler derslerim öğlen başlıyor. Şükür ki gerçekten. Geçen sene hep 8.30'da başlıyordu. 3.20'de bitiyordu. <laughs> Gerçekten katlanamıyordum. Devamsızlığım çok oluyordu. Bir gün uyumuyordum. 6 saat yok yazılıyordum. Şimdi bir gün 12.30'da başlıyor. O gün bugün salı günü. Yarın 9.30'da başlayacak. Ve öğretmenim güzel. Bir tanesi yine Ebir hocam. Yabancı olan aynı denk geldi. Diğerini de yeni gördüm ama bizim için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani bizi geliştirmeye çalışıyor ki ben de gelişmeye ihtiyacı olan bir insanım. O yüzden müthiş bir match oldu. İyi yani. Koçluklarım gayet iyi gidiyor. Öğrenciler iyi. Çalışıyorlar. <laughs> Açamıyorum. Makasla açabilirim. Sonrasında ultiye bazen içerik yetiştirmekte zorlanıyorum. O biraz beni yoruyor. Olsun. Sonrasında artık İstanbul'u daha çok gezmeye kararlıyım. Belki bunlarla alakalı vloglar gelebilir. Geçen sene gerçekten çok az yere gittim. Örnek veriyorum. Söylesem nazar falan değer mi ya bilmiyorum. <laughs> Gidemiyormuşum bir de. Ta Nisan ayında gerçekleşecek Harry Potter'ın müzikal, yani önde orkestra olacak, arkada film oynayacak müzikalli gösterimde bilet aldık. Ve bunu biz alalı 1,5 ay, yani bir aydan önce net oluyor yani. Nisan için aldık. İstanbul'da da şöyle bir sorun oluyor. Mesela yani en azından benim için oluyor. Mesela bir tiyatroya bilet alacağım. İşte acaba Nazilli'ye gider miyim? Yani memlekete döner miyim? İşte ne bileyim sınava denk getirir miyim? Yani benim bahtsızlığım alacağım şey kesinlikle ertesi günde ne bileyim önemli bir hani writing sınavı olabilir, başka bir sınav olabilir. Öyle bir sınava denk gelir mi? Acaba o gün aşırı yorgun olur muyum? Özel dersim, matematik dersim mesela olur mu? Hani bu sebeplerden ötürü gelecek planı çok fazla yapamıyorum. Böyle olunca da biletleri kaçırıyorum. Yani Örnek veriyorum 750 liradan başlıyor, 2000'e kadar çıkıyor ondan sonra. Hani gittikçe insanlar ucuz olanı aldığı için yükseliyor. Ve atıyorum her hafta sonu ya da ayda 2-3 kere gitsem bile bu büyük bir bütçeye denk geldiği için sürekli de yapamıyorum. Ve bazen kızlarla denk getiremiyoruz. O da var. Yani tek başıma gitmek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ya.
Bu ne? YouTube atayım mı? Vay bana atma, bana atma.
Kartım yapmadım.
Okul ne zaman iptal olacak artık?
Şu an. Ben çok kötü durumdayım ama.
Çok güzel değil mi?
Selam verin.
Merhaba.
Vlog koyarım. Ayrılmadık.
Hala birlikteyiz.
Hala birlikteyiz.
Denk geliyoruz abi.
Demin çok aşırı değişik.
Çok güzel.
Ay lütfen düşmeyeyim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Şöyle. <laughs> Bugün videonun ertesi günündeyiz.
Ay gidiyorum, düşeceğim.
Sabahtan her şey çok güzeldi. Hatta görürsünüz kütüphaneye gittik. Ama sonrasında müthiş bir kar yağışı başladı. Şu an hala kar yağışı devam ediyor. Yaklaşık 2-3 gün süreceği söyleniyor. Bizim okulun da shuttle yani minibüs seferleri iptal oldu. Yani okuldan yurda veya yurttan okula geliş şu an için yok. Yani ama hani bu 1-2 saatlik süreç de olabilir. 3-5 saat de olabilir, bilmiyorum. Ama şu an ben gelebilen son kişilerden biriyim yurda. <laughs> O da şöyle oldu. Otostopla geldim. Yani çıkan hatta doktora yapıyormuş. Bir tane abla bıraktı. O da yolun yarısına kadar bıraktı. Allah'tan sonra ama az bir kısım yani yurdun çevresindeydik. Oradan sonrasını yürüyerek <laughs> gelmek zorunda kaldık. O kadar zor ki. Sürekli kayıyoruz ediyoruz. Mesela önümüzdeki araba gidemeyeceğini fark etti. Onun önündeki arabadan biri inip yardıma geldi. Arabayı yan çevirip park ettiler. Ondan sonra mesela İpeklerin bindiği shuttle'a arkadan araba çarpmış. Onlar tüm yaklaşık 100-150 metrelik yokuş yolu birbirlerine tutunarak inmişler. Böyle shuttle demişken işlem yapmak zorundayız. Devam edemeyiz. Yani böyle şeyler oldu şu an. Üstüne Zelal şu an okulda kaldı. Shuttle seferi olmadığı <laughs> için. Okulda kalan bir sürü kişi var.
Umarım çözülür ama şöyle yani bunu eğer şu an anada olup izleyen birileri varsa da batıdakiler aşağıda şu an kardan adam <laughs> yapıyor. Birkaç tane video yine eklerim. İnanılmaz bir yağış var gerçekten İstanbul'da, ne kadar sürer bilmiyorum ama trafikler çok kötü kilitlendi. Yani bir de şey var hani yurdun çevresinde indik. Yoldan yürümeye çalışıyoruz ama yanımızdan arabalar da geçiyor. Yani atıyorum sen yolundasın, araba kayıp sana çarpabilir. Biraz şey bir durumdu. Hala öyle yani. Umarım gerçekten daha fazla sıkıntı çıkmaz. 2 tane araç kaza yapmıştı. Bir de okulun içinde ilerleyemeyen etrafında 3-5 kişi vardı yani. O da kaza yaptı büyük ihtimalle. Araçlar vardı. Onun haricinde şu an durum bu şekilde. Odamdaki kurtlar temizlendi. <laughs> Bugün oda temizlik günüydü. Temizlemişler. Ve İngilizce kitap alacağım demiştim. Onları da aldım. Da demiş miydim hatırlamıyorum. Bunlar bizim okulun kendi kitapları mı oluyor? Yani şey basılı çünkü üstlerinde amblem basılı. Seviyelere ayrılıyor. Mesela 1'den 7'ye kadar seviye vardı kitaplıkta. Hani 7 en üst seviye. 4 ve 5. seviyeden kitaplar aldım. 4. seviyeden bir tane aldım. 5. seviyeden birkaç tane almıştım. Sonra hocaya gösterdim, öğretmene. O dedi 5. seviyelerden birini iptal etti. Dedik hani bunu boş ver, bunu okuma dedi. O da üst seviye. O yüzden bunları aldım. İngilizce kitap okuyacağız. Allah'tan bir de incelerin aşırı kalın değiller ama yazı fontları aşırı az değil yani. Öyle. Mesela bir tane korku kitabı aldım. Çünkü korkuyu seviyorum. <laughs> Bu şekilde. Umarım vloga daha yeni bir şey ekler miyim şu an? Hiç emin değilim. Çünkü akşama kadar belki kardan adam yaparsak ondan eklerim. Umarım eğlenmişsinizdir. Biraz göstermeli, biraz konuşma bir vlog oldu. Bu da sanırım vlogun kapanışı olur. Hani bir şey olursa öncesine eklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Aklınıza gelen istediğiniz video fikirleri varsa ben niye bugün konuşamıyorum. Onları da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.